Merhaba dostlar, kısaca noun clause nedir sizlere anlatayım. Türkçemizde de var. Mesela örnek vereyim. Birinci örnekte şu var. Nesne yerine cümle kullandığımız zaman, yani nesne genellikle nedir? Kısa kelimelerdir. Kelimelerdir. I want to know the truth. Gerçeği bilmek istiyorum. Nesnemiz kim? The truth. Fakat nesnemiz cümle ise noun clause kullanırız. I want to know why he is here. Onun neden burada olduğunu bilmek istiyorum. Bilmek istediğim şey ne? Neden burada olduğu. Bakın tek kelime değil. Bu sefer ne kullanıyorum? Noun clause kullanıyorum, değil mi? Çünkü fiilimin nesnesi uzun bir cümle. Türkçe'de de var, değil mi? Onu tanıyorum. Onu biliyorum. Onun neden burada olduğunu biliyorum. Bakın ikisi farklı. Başka bir örneğe geçelim. Noun clause'lar özne de olabilir. Mesela your problem is not my concern. Senin problemin benim derdim değil. Bana ne diyor. Demeye getiriyor. Şimdi your problem yerine uzun bir cümle koyacağız. How you do it is not my concern. Senin bu işi nasıl yaptığın beni ilgilendirmiyor. Bakınız öznemiz tek bir kelime değil ya da iki kelime değil. Nedir? Uzun bir cümledir. İşte noun clause'lar bu işe yarar. Yani öznemiz veya nesnemiz uzun bir cümle olduğu zaman noun clause kullanırız.